Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz Vartix. Bugün Zeax. Bugün senin karşısında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle boş boş geziniyordum. Dedim YouTube'a bir içerik çıkarayım diye. Bir tane oyun buldum arkadaşlar. Assassin's Creed Identity diye. Yani düşündüm arkadaşlar, yani yorumlara falan da baktım. Güzele benziyor. Şimdi bunu indirelim hep birlikte. Satın alma işlemini gerçekleştireyim. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamamız yükleniyor, yani bekleniyor diyor. Uygulama inince arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Assassin's Creed Identity'nin ne altı işte indi. Şu anda oyunumuzu açıyoruz. İzin ver diyelim. Yani şu anda sizlerle birlikte ilk defa oynuyorum. Bakalım. Güzele benziyor. Yani dış görünüşü falan filan öyle. Assassin's Creed'i ben PC'de bitirmiştim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun cidden. Tavsiye ederim oynamak isteyenler varsa. Evet. Arkadaşlar bu iç indirmeyi yapacak şu an. O iç indirmeyi yapınca tekrardan videomuza geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi o kadar şeyden 1.5 GB'dan 1 MB'a kadar indi. Şimdi bunu bekliyoruz. Evet, 10 MB indi. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Bu arada müzik rahatsız etti. Evet, oyun açıldı. Tap to start. Grafiğe geleceksek grafik mobil için idare eder gibi. Bizi şu an oyunu öğretiyor. Görüşümüz diyor, oradan bak diyor her yere. Oo.
Ya tak buton diyor, niyeyse vurmuyor. Heh. Bu arada arkadaşlar ben butona falan basıyorum. Hmm, tuhaf. <laughs> Yukarı tırmanıyoruz. Oo. Assassin's Creed oyunumuz şimdi başladı arkadaşlar. Bu ön izleme tarzı falan yani fragman tarzı düşünün. Bu bizi şu an oyun öğretti ve şu an ilk şey anladınız zaten. Bunu arkadaşlar bölüm bölüm oynamayı düşünüyorum. Yani bir 2-3 bölüm yaparsak bunda çok güzel olur. Profil name Zax diyelim. Confirm. Hmm. Hmm. Smoke bombası, zaman bombası. Şimdi smoke daha güzel, daha iyi geliyor şimdi bana arkadaşlar. Bunu alıyorum. Başlayalım.
Oyun bu arada arkadaşlar güzelmiş. <laughs> Onu fark ettim. Yani oyun kötü olsa bile güzel demek zorundayız. Yani yapanlara emeğine sağlık. Yani emekleri boşa gitmesin. Monteriggioni şehrindeyiz. Şimdi bunu atamıyoruz. Oradan atlayacağız. Hop. Şimdi atlamamız gerekirken onu atlayamadık ya arkadaşlar. Çok iyi oldu. Tek tek bunları gebertmemizi istiyor şu an oyun. Bir dakika, burada ne oluyor? Kamufle tarzı. Bu arada arkadaşlar bu tam oyun oynadık da yani bu böyle değil. Mobil birazcık daha karmaşık. Adamcıklar orada.
Ve GG. İçimde kalmasın. Bunları da öldürelim. Ve birinci bölümü yapmış olduk sizlerle. Ve iki seviye olduk. Tuhaf. Bu arada arkadaşlar bu akşam saat 3.06'da Wild Rift'te yeni iki tane karakterimiz geliyor. Kha'Zix ve Ragnar. Bunların videosunu çekecektim çekeceğim arkadaşlar sizlere. Bir sürü görevler varmış arkadaşlar. Toplam çok iyi. Çok. Arkadaşlar çok güzel ki ben video durdurma şeyini sağ en üstte aldım. Yani ayarların oraya. Ve şu an ayarlara bakamıyorum. Neyse diyelim arkadaşlar, bugünkü ilk Assassin's Creed videomuz bu kadarlık olsun. Yarın ve ondan sonraki gün, yani 1-2 gün arayla Assassin's Creed videolarını atacağım sizlere arkadaşlar. Ve Discord sunucumuz daha şu an kuruluyor, kuruldu, kuruluyor. Az kaldı arkadaşlar. %90'larda falan. Diyelim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.